Selamlar sevgili arkadaşlar. Efsane bir içerikle karşınızdayım. dört kişi hoş geldiniz. Barış Bra, Egoist Pati, Tugay Gök bugün bizlerle P U B G'nin en eğlenceli adamlarını topladım size.
Selamlar, selamlar.
Hoş geldiniz.
Selamlar.
Burak tabletten oynuyor zavallım.
En
Biz bilgisayardan oynuyoruz arkadaşlar.
Bu arada bilerek en eğlenceli dedi.
Emülatör.
En iyileri demedi çünkü Barış Bra da burada.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Doğru, ben eğlencemle ön plana çıkıyorum. Ölüm yarışımla değil. Teşekkür ederim.
Oo.
Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar, e, map'te yeni bir işaret şey geldi. Mavi. Kapakta öyle görebilirsiniz. O fake olabilir. <laughs> Haberiniz olsun, oraya at.
Altımızda adamlar var abi.
Konuyu
Clickbait'lere laf atıldı, oyunculuklara laf atıldı. Çok eğlenceli video
e,
Neyse hadi. Velet
sizlerle.
gerçekten şunu söylemek istiyorum.
sesiyle devam ediyorum.
<laughs>
O, o ses P U B G arkadaş.
Bana nereden bağladın?
Velet sesiyle devam ediyorum. Bomba atarım ha.
Beyler parçalayalım.
<laughs>
Haydi parçalayalım. Bak adamlar indi bile. kırk vuruyoruz. kırk amına yumruk yiyeceğim.
İndireceği yere, indirdiği yere bak.
Takla atarak indim.
İndirdiği yere bak.
Yalnız perfect bir
Allah'ım ya.
Abi mükemmel bir yere indim ben şu anda.
indirişti. Hayatında bu kadar iyi inmemişsindir. Tam yukarıdan görüyoruz airdrop'u.
Arkamda
Yanımda da adam.
Şunu bir alayım Tugay'ım, Allah'a emanet.
adamlar var.
Ben bu savaşta Barış Bra'nın yanındayım.
Ya Allah aşkına yanımda durma da bir silah al be kardeşim be. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun her maçta ya.
Ulan mermimi kim aldı?
Aşağıda atladı.
Oo.
Abi aşağıda atla diye yön vermek mi var lan bu oyunda?
Bir dakika.
Hangi aşağı?
<laughs> Info iyi, info iyi ya.
Sıkıntı yok abi.
İnfo nasıl bir info?
Adam şurada.
Ama adam velet sesinden infoyu unuttu kanka.
Arkadaşlar burada like'ınızı, yorumunuzu alırım. Böyle içeriklerin devam etmesi için. Şimdi adamı avlayacağız.
iki yüz bin like gelirse mememi aç.
Abi.
Allah pardon pardon.
Abi. Bu arada görebileceğiniz en efsane kadrolardan biri toplandı arkadaşlar.
Ee,
O yüzden sağlam bir
P U B G'nin en
Cantu,
like'ınız gerekiyor buraya.
iyilerini topladım arkadaşlar size.
Cantu, Cantu, Cantu yanıma gel. Sana bir sürprizim var Cantu.
Geliyorum. Neredesin kanko?
Yanıma gel. Buradayım, sana bir sürprizim var.
Allah silah.
Ananı sikeyim.
Sana bir şey.
Pardon, pardon.
Silah hediyesi
Şurada.
Sana
gelecek gibi.
Marked a location.
Abi adam var üstümüzde.
kanka senin için.
Ay, işaret fişeği. Atıyorum bunu. İşaret fişeği at. İlk defa atıyorum.
Atma
At at.
Çok heyecanlıyım.
şimdi, alan içindeyim.
Er...
Atma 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 atma.
Alan içinde at.
Atma.
Atma!
Alan içinde atacağım, yapma.
Burada atma.
Abi bu çok önemli bir şeymiş ki başlık atmıyor muydunuz bu zamana kadar? Niye atmıyorsun?
Evet ama burada atmaman lazım.
Burada atmamamız lazım.
Mavi bile oluyor bazen de şey yapma.
<laughs> O mavi olmuyor. Photoshop'ta oluyor.
Kim, kim, kim yaptı oğlum o mavi
<laughs>
Ya Burak gerçekten kıskanç bir
birine gönderiyorsunuz şu anda mermileri, bazukaları da.
Barış Bra yaptı. Barış Bra.
adamsın ya.
<laughs>
Çok kıskanç bir adamsın.
Başka clickbait.
Çok kıskanıyor kardeşim.
Clickbait lazım. Clickbait.
Neredeler?
Arkadaşlar altmış dört kill aldım ama hepsi arkadaşım.
<laughs> Abi.
Yok kanka, alana dışa atınca tank geliyor.
Hop.
Alan içi atınca çok güzel bir tane A V M, A V M, Groza falan geliyor. Güzel silahlar.
Oğlum Burak iPad'den vurdu herkese, hadi beyler. <laughs>
Her şey kontrol altında. Taktik bunlar.
Konuşmuyor baksana.
Ben oyun başı söyledim, botlar sende Burak dedim, hiç kaçırma.
E tamam, senin videolardan örnek aldığım şekilde devam ediyorum. Bir de altın üç liginde
Aynen kardeşim, aynen kardeşim.
Abi çok çok eğleniyorum şu an ya.
altın üç liginde elli kill alıyorum. Bir dakika.
Bu muhabbet devam etsin otuz dakika ya.
Aynen bro.
Adam vurmayalım yani. <laughs> Bu arada
Bu arada şimdi bu yorum, videonun altına yorumlar gelir. Yok o ona sallamış, buna sallamış.
ya arkadaş kardeş hepsi ya.
Hazırlıklı olun.
Burada geyik yapıyorlar yani.
Yo.
Biz
Eğleniyoruz.
Aa.
yaptığımız işten çok mutluyum ama ben Burak'ı normalde de çok sevmem.
Beyler işaret bir şeyim elimdeymiş, tamam.
Ben bayılıyorum Barış Bra'ya. Öpüşüyorum her gün. O yüzden sıkıntı yok bana.
O M dört alabilirim.
Peki beyler ya olmayan bir şeyi mesela başlık olarak atıyor musunuz oyunda? Gerçekten.
Barış Bra yapıyor.
Yok yok. Ya bırak ya.
Abi neden Barış oynanıyor burada?
P U B G Mobile o ses diye video atan adam.
<laughs> O Tugay Gök, o Tugay
Sinirlerimi bozuyor bak.
Ben de <laughs> Bu arada o seri hep bir milyondan aşağı izlenmedi yalnız.
Gök. <laughs>
Kanka adam W yönü iki kişi.
Geliyorum.
Bir tane Win doksan dörde düştü.
Aynen abi.
Helal olsun.
Güzel çalındı.
Devamı olabilir onların. Ben bulamadım.
Dürbün var mı? Dürbün var mı dürbün?
Cantu, Cantu Red Zone Challenge yapalım mı?
Aa, yapalım abi.
Buyurun abi.
Kim ölürse
Bu arada Red Zone Challenge ölen de kendi adamım demesin yani.
ben hayatta ölmem.
Kim ölürse bu videoda beş kişiye Royal Pass versin.
Ben çok şanslıyım.
Gelin abi.
Tamam.
Tamam on kişi, on kişiye Royal Pass.
Bin bin. Buna gidelim. Tam ortasına.
Tamam, yorumlarda on kişiye Royal Pass veriyorum.
on kişiye.
Burada eğer biri ölürse.
Gelin abi. Gelin abi.
Peki abi ben ölmek için daha ortalara gidiyorum. Takipçilerimi severim.
Ya bu ben direkt veriyorum o zaman onu Royal Pass. Hadi eyvallah. Bu mu taktiğimiz Barış Bra?
Ya ben de yeni araba alsam hayatı kurt tamam kardeşim.
<laughs> Maddi varlıklar da konuşmaya başladı. Ben hayatta yemem bu arada. Yıllarımı verdim bu sektöre.
Hala Red Zone Challenge ölürsen benden hadi şey yok.
Bak şimdi ö- ölecek olanları görüyoruz şu an.
Ben Red Zone'u öldüğümde hiç görmedim.
Abi net ben yerim ya.
Ben hiç ölmedim abi.
Yani Red Zone ölen de kendi adamım demesin abi.
Ananı avradı. Kafamın yanından geçti.
Bana giren çıkan... O bitti.
Bu kadar mıydı? Boşuna mı taktın?
Aa.
Oğlum kaybet. Vallahi... Aha adam.
Aa. Dürbün verin beyler, dürbün verin bana.
Adam sıkıyor.
Özel bir sniper vuruşu yapmam lazım.
Yok ki. Aa iki kişi.
Dürbün var mı kimsede? Burak.
Vallahi bende yok ya.
Ben de hölü var. İstiyorsan vereyim hölü.
Hol holo ver, verebilirim holo.
Ver ver kanka, holo da olur. Aynı site'la bakıyorum anasını satayım.
Adamlar helal.
Attım abi holoyu buraya.
Sıkanı vurdun.
Nerede adam?
Aşağıda.
Başka?
Başka onu bir lootlayalım. Onun loot'u tatlıdır bu arada. Arabayı biri alsın da. Heh, helal bura.
Aldım kardeşim, rahat ol, o işler bende.
Barış bra lafı nereden geliyor ya? Helal bra.
Hiçbir anlamı yok. Tamamen bizim kendi aramızdaki bir
Peki otuz bir ne?
otuz bir e, yalnızlık hocam. Sıkıntı. Yani dert, tasa. Hani keşke olmasa. Keşke olmasa.
Ben gördüm bu adam balgam atıyor dedim. İlk sen, seni öyle gördüm tanımadan önce kanka.
Kesinlikle balgam atıyorum. Çok fazla güzel balgam atarım. Boş zamanlarında da it çıkıyorum.
Ee, geldim, mermi var mı?
Ya.
yedi altmış iki.
Kaç? beş elli altı.
Ne mermisi lazım?
Ha yok.
Atla atla, ben sana adam bulacağım, mermi bulacağım, atla.
Şey, bu altın Miran Mirado'yu alalım ya gidip.
Yalnız dört.
Kanka altı hayatta kalmam.
Şimdi elli kişi hayatta, otuz kırk vurabiliriz beyler.
Aynen.
Zor.
Şu işaret fişeğini kullanmadım bak hala. A abi kim şoför?
Evet. Ben kullanıyorum. Ben kullanıyorum.
Teşekkürler Türkiye.
Neden araban olmadığını öğrendim şu an.
<laughs>
<chuckles> Teşekkür ederim. Arabamın olmamasını da yüzüme vurman çok hoşuma gitti.
Teşekkürler. Aa, adam koşuyor önümüzde. Adam koşuyor. İki tane adam koşuyor.
Allah!
Ya bırak.
üç yüz yirmi, üç yüz yirmi.
Oğlum benim canım gidiyor. Ne ağlıyorsun ya?
Bir dakika, sniper'la özel vuruş yapacağım ona.
Tamam.
Nerede? Ha gördüm.
Oo, sıkıyorlar.
Gördüm hocam.
Şurada.
Öldü bir.
Watch out!
Northwest abi.
Helal.
Şurada iki olsun mu?
Bir tane daha var. Oy.
Kardeşim.
Ha. Düşeni mi öldürdün?
Var orada birisi daha. Var var birisi daha var.
Taşta var var taşta var.
Şurada.
Marked a location.
Adam önümüzde.
O ne lan?
Aman.
Adam fişek.
Nerede o adam?
Tam burada taşın arkasında.
Öldü abi.
Aldın mı? Nice.
Güzel.
Aldım abi.
Kaldırayım beni Barış.
Bracığım. Ben kaldırırım. Ben kaldırırım.
Tamam.
Yo ben, benim lütfen Burak kaldırmasın.
Bracığım.
Ben Burak'ı kaldır.
Bracığım.
Cantu beni tutar mısın Cantu?
Oğlum arkamızda adam var lan.
<laughs>
Cantu beni tut sen.
Adam geldi, adam geldi.
Dada Bibi.
Ben kesinlikle Burak tutmasın.
Kanka kaldırıyorum ben seni.
Abi mermi, mermi at.
Yalnız altı mermim var toplam. Sniper ve A R dahil. Bana bir
Gel abi gel, var burada mermi gel.
Oo, burada neler olmuş oğlum böyle?
King'i göremiyorum ki. Aa.
Katliamlar.
Nerede adam?
Nerede?
Adam
Sanırım
Kanka şurada.
altı bir yerde abi.
yönünde, yirmi yönünde falan abi.
Şurada diye info verdim lan.
Geldi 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 burada.
Watch out!
Yere mere yatıyor ya. Dur arkadaşı gelmiyor mu? Direkt öldürüyor musunuz böyle?
Var var burada var burada var.
Watch out!
Ar- Arkadaşı geldi.
Geliyorum.
Geldim abi.
Oh.
Bakalım.
Bir tane bomba attım.
Açım yok, geliyorum.
Dikkat dağıtmak için. Lan sen
Nerede?
Tamam nice.
Çok güzel.
Büyümüş de erkeklenmiş be.
pistolle oynuyor adam. Oyun silah bulamamış ya.
altı x mini var burada. İsteyen varsa alsın.
Beyler bir tane kar doksan sekiz versenize bana. altı x'im var. Arabayla basıp gidelim aksiyon dibine.
Sen o karı almadın mı oradan?
Alamadım kanka.
Ee, dürbün var mı dürbün?
üç x var bunda ya.
Ne oldu lan öyle?
Ne düştü lan?
Aklım gitti. Araba nerede bizim?
Gel gel susturucu da vereyim.
Var mı dürbün sen?
Al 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 Cantu.
Tamam.
Al abi.
Oğlum kapının üstü düştü anasını satayım.
<laughs>
altı x var mı kimsede? Nasıl ya?
Aa, adam var adam var adam var.
Nerede?
Bilmiyorum, kapının üstü düştü abi.
Marked a location.
İleride adam var abi. Burada. İşaret
Tamam
Enemies ahead!
attım.
bakıyorum abi.
<chuckles>
Şu binaya girdi.
Kapının üstü nasıl
Watch out!
Aynen.
düşüyor Barış ya?
Abi hiçbir fikrim yok, montajda bakarsınız ya. Hayatımda gördüğüm en tuhaf şeydi.
Kamerada gözüktü mü kanka? Ben oyuna odaklandım.
Gözüktü kapının üstü koptu düştü aşağı.
Nasıl düştü bilmiyorum.
Adamın bir canı var.
Tamam bekle.
Geldim.
Arkadaşları var.
Nerede arkadaşları?
Athena'yı niye vurdun lan Tugay?
Bu tek bir.
<laughs>
Aga be.
Athena'cığım izliyorsan Barış Bra Instagram sonu iki ayla lütfen D M atarsan.
Bu arada arkadaşların hepsinin kanalını aşağıya koydum arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Çok eğlenceli içerikler.
Ben sadece Athena ile ilgileniyorum ama neyse.
Teşekkür ederiz.
Bu arada arkadaşlar bu kum fırtınasının gelmesinin amacı aslında P U B G Mobile çevreye çok duyarlı bir şirket.
Evet.
Ee, son dönemlerdeki işte dünyada gelişen olaylarla ilgili bir kum fırtınası etkinliği getirdiler oyuna. Bunun amacı da e, çevreyi korumaya dikkat etmek. Bu arada önümüzde adam var.
Aynen sözünü
Enemies ahead!
One Tree, buyur abi.
bölmeyeyim diye söylemedim.
One Tree Planted şirketiyle beraber çalışarak yapıyorlar bu arada bu işi.
Gördüm abi.
Şimdi bir sniper vuruşu gelsin o zaman size. Parçalıyor muyuz beyler bunları?
Basıyoruz abi. Basıyoruz abi. Hiç durmak yok. Shift'ledim. Allah!
Aa!
Allah! Allah! Tamam çok sağlam girdim. Birini ezdim. Basalım.
Bayıldı, bayıldı hepsi. Bir kaldı.
Basalım abi.
Vurdum onu da, bekle. Hop.
Koşuyor arkada. Tepe arkası dikkat.
Bunlar bunlar, bunlar cephe arkası abi adam.
Öldü abi.
Şurada önümüzde.
Bomba atalım. Bekle.
Burada burada.
Bomba atmasak mı?
Bomba atmasın.
Bombalayalım onu ya Barış. Nerede o? Nerede?
Ben tava tavalayacağım, tavalayacağım, tavalayacağım.
Tamam tamam. Dur bomba.
Tavalayalım, tavalayalım.
Ya niye öldürdünüz?
Ya hani tavalayacaktın?
Tava, tavam bitmiş, tavam.
Şerefsiz kill almak için öyle yaptı ya. <laughs> Tavalayacağım dedi bak
Hani
Hani
Tavam yokmuş.
durmadı.
tavalayacaktın?
tavalıyorduk.
Tavam yokmuş kanka.
Ben tavaladım abi. Ben, benim haneme artı bir puan.
Aa, ben bu fişeği atarım artık.
Bunların biri daha vardı orada.
Attım valla.
İyi güzel.
Güzel oldu abi.
Bayağı güzel. O gökyüzü de kıpkırmızı. Bakın hakikaten bir sandstorm yani kum fırtınası var. İçinde oynadık zaten. Direkt başta oraya atladık. Ne, ne gelecek şimdi buraya?
Aha. Bomba attı biri.
Bir bomba geldi.
Abi işaret şey, bir tane iyi gelecek ya.
Ne?
İçinden iki silah gelen airdrop geliyor abi.
Tamam.
Bu arada One Tree Plant Vakfı'yla çalışıyorlar. Onu söyledim mi bilmiyorum da.
Evet evet söyledim. Yani çok güzel. Biz bir yayın yapmıştık. Orada Burak beni bombayla öldürmüştü Twitch'te ama çok güzel bir yayındı. Onu da izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
İçeride. Atladı.
Amcık.
Bomba var, bomba var, çık oradan.
Hayır.
Bomba var, çık oradan.
Hayır. Şimdi kafamıza mermi yemeyelim durduk yere.
Da göstereyim. Ben güzel şoförümdür.
Açmadan mı sıkıyorsun genelde? Yakın mesafeden.
Yakında evet. Yani. Ben güzel şoförümdür. Aynı şarkıyla.
Ha Burak bir mırıldansana kanka onu. Burak'tan şarkı geliyor arkadaşlar.
Gaza gelsin diye şey yaptım.
Gitarlı mı gitarsız mı? Arkamda gitarlı.
Gitarlı git gitarlı çabuk, kamerada görüyor seni.
Ben seni koruyacağım.
<laughs> Oğlum biliyormuşsun ya diyor.
Hadi bakalım.
Söyleyeyim mi? Tamam sen dur dediğin yere kadar söylüyorum.
Tamam. Ölüyoruz ölüyoruz dur.
Ben seni koruyacağım.
Ee, on üçüncü sezon Royal Pass'i geliyor.
Burak sever ki vurmayı.
Yani benim gibi çıplak gezmenize gerek yok. Çok güzel kostümleri var. Mesela bir gösterelim şöyle Barış'ı. Durursa belki sabit. Bakalım.
Nasılım? Nasılım?
Bayağı e, şık bir adam yani.
Sana
Fetiş şeyi gibi.
Fall back to safe zone.
dans, dans, dans da edebilirim sana. İstiyorsan dans edeyim.
Et bakayım biraz.
Ulan benim dansım yalan oldu.
Çok ama çok çok bir tecavüz edici danslarım var.
Oha.
Ben de ben de çok güzel kavga ederim abi.
Ben yatarım abi.
Bakayım. Burak yattı.
Ben yatarım abi.
Seni görelim. Oha, uçan tekmeler. Ay iki dolar tekvandolar. Link şunlar havada uçtu. Devam.
Fişek geldi bu arada. Burada.
Watch out!
Aa fişek mavi renkte Barış.
Aha!
Ya yapma artık tamam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılır gibi değil ya.
Allah Allah pis adam.
Ya-, yakınlar, yakınlar.
Gel ben seni alayım.
Benim arabanın tekerlekleri yokmuş, sen beni al.
Gel abi gel buna gel.
Hop hop. Bir daha var abi.
Çok güzel. Aman düşmeyin düşmeyin.
Kanka. Oh.
Düşme düşme düşme.
Çok iyi. Bir kaldı. Bir kaldı.
Geldik geldik geldik.
Nerede?
Bas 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 Cantu, bas bas.
Nerede nerede?
Bilmiyorum, burada bir yerde. Hop hop burada burada.
Aa beni düşürdü, beni düşürdü.
Allah!
Helal Burak, kaldırırsın.
Geldim.
Aldım abi. Geldim.
Arkamızdan da sıkan vardı kanka, bakıyorum.
Tamam, bura, bura safe, bura safe.
Oh.
Ya ikimiz bir takımı yok ettik. Bizimkiler geziyor daha orada. Ve yani velet sesiyle video çekiyor arkada Tugay.
Abi ne yapalım arabayla alıp basınıp gittiniz yani.
Ya gerçekten diss atarak kendini iyi göstermeye devam mı ya?
Adam sıkıyor.
<laughs>
Adam sıkıyor.
Aa adam adam adam.
Gördüm.
Gördüm.
Watch out!
yedi bir.
Bir dört x sprey atmışım.
Öldü o. Direkt, direkt öldü o.
Zaten
Kanka burada sniper'la vurunca diğerleri K S atıyor değil mi? P U B G Mobile <laughs> olayı bu.
Abi bu klasik.
Kanka A V M ile tek atabilir ki. Kask üçe bile tek atıyor ya.
Kafaya vurursan tek de bir tane vurdurursan adama bir canı kalıyor. Barış Bra çalıyor.
<laughs>
Ben hayatta kill çalmadım. Kill çaldı diyen vatan hainidir.
Çalmam da.
Irzı kırıktır. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Arabamız nerede peki?
Araba arkada.
Hop.
Beraber gideriz böyle ya.
<laughs> Bir dakika. Gezdiriyorum ben seni. Aha üç kişilik araba yaptım bak.
<laughs>
Beni de al lan, beni de al lan, beni de al.
Bak üç kişilik yap. Oğlum sen gel, sen de arkaya otur.
dört kişi oldu gel.
Beni de al lan, beni de al. Ben de
Sen de motora bin abi gel gel. <chuckles>
Gel gel sen de motora bin.
Allah. Hadi bak.
Oğlum ne oldu lan böyle dört kişilik arabaya dönüştü.
Lan beni al.
Yandaki motora bin. Yandaki motora bin efsane olacak.
Lan Barış binsene.
Böyle geleceğim.
Öyle de gidiyor.
Ezilirsin ezilirsin.
Tamam. <laughs>
Oha! O dört kişilik araba yaptık. <laughs> Abi olaya bak.
Barış gitti.
Gel gel.
<laughs>
Ya vurabilirdim sizi bekledim. Şuradayım.
En güzeli. Ben tavalayacağımız o kutsal anı.
Size geliyor abi size geliyor.
Tam önünüzde. Bak işaret atıyorum.
Tamam dur.
Aha
Bomba var
Enemies ahead.
burada.
mı bomba?
A, burada burada.
Watch out!
Bomba atayım mı sana?
Tavalayayım mı?
Enemies ahead!
Tavalayayım mı adamı?
Tavala tavala.
Ben adamın yanına gidiyorum. Selamünaleyküm dayı.
Tamam.
Tavalamak var mı tavalamak?
Aa vurma beni kaldır, beni vurdu, kaldır.
A, adam da tava çekti lan.
Gel lan buraya.
Adam da tava çekti.
Tek tek tek
Allah!
Seni öldürdüm.
tek ama tek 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 tek.
Seni seni çakal.
Bir dakika dur, V S atayım adamla.
Seni çakal.
Bravo lan bunu.
Ve...
Alın içine. Ulan bana vurdu abi.
Bırak V S at.
Çakalmış ha bu. Gel lan buraya. Ulan seni çakal. Ulan seni hızlı. Ulan seni.
Ben Tugay'ımı bırakmam.
Beni kaldır.
Tugay'ımı da alacağım.
Can.
Ben.
Kardeşim gel buraya.
<laughs>
Lan! Ya!
Aga!
Yeter be.
<laughs>
Abi Barış çok de enteresan bir adam yani.
Sıkıldım.
Hiçbir şey söylemiyorum yani.
Sıkıldım.
Barış bra yine barış bra. <laughs>
Meğer elinize sağlık. Çok eğlenceli videoydu ya. Bu kadar güleceğim aklıma gelmezdi. Barış'ın K S yapacağı aciz bir adama, tavalı bir adama falan. Tugay'ın önden açılacağı ama çok güzeldi. <laughs> Teşekkür ederim size. Diğer videolarda görüşürüz.
Eyvallah.
Sağ olun arkadaşlar size katıldığınız için.
İnşallah hocam.
Yazık kafana.
Ben böyle deli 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 dans ederim abi.
Öpüyorum hepinizi. Ha, herkes bir özel hareketini yapsın.
Kapatma <chuckles>
Bir dakika dur. Barış sen başla.
Niye ben başlıyorum?
Ne bileyim sonuçta sen varsın.
<laughs> Ya.
<laughs> Evet Burak.
Oldu mu abi?
Tugay.
Aduket.
<chuckles>
Görüşürüz arkadaşlar. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.